FETÖ'yle mücadele eden Tayder, Yaramış hakkında Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu yaptı.
Ülkemizi kurtarmak için şehit olan bir kahramanımız var. Bir de bunların affını isteyen bir devlet görevlimiz var.
Şikayet dilekçesinde Ahmet Yaramış'ın terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım ederek görevini kötüye kullandığı belirtildi.
Hepimiz bilmekte ve kabul etmekteyiz ki FETÖ militanlarının her biri azılı birer teröristtir. 15 Temmuz günü vatanın, milletin, devletin üstüne bombalar yağdırıp ölüm, kin ve nefret kusmuşlardır. Bu cani teröristlerin affının ağza alınması, hele ki bunun 15 Temmuz'un yıl dönümünde yapılması. Üstelik Türk Tarih Kurumu gibi konuyla alakasız bir kurumun başkanı tarafından yapılması asla kabul edilemez.
FETÖ'yle Mücadele Platformu Tayder Başkanı Muhammed Gömük, Türk Tarih Kurumu Başkanı Ahmet Yaramış'ın sözlerinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Tayder Başkanı bir kısım itirafçı sanık dışında FETÖ'cülerin pişmanlık duymadığını, aksine öfkelerini büyüttüklerine dikkat çekti.
Şimdi FETÖ'cü darbeciler pişmanlık duymadıkları gibi intikam hayaliyle öfkelerini büyütmektedirler. Yani bu nedenle tekrar bir fırsat ellerine geçmesi durumunda ülkemize reva görecekleri muamele 15 Temmuz'da mukayese edilmeyecek derecede daha zalim olacaktır. Bu gerçeği hiç kimsenin aklından çıkarmaması gerekir. Bizim amacımız yani FETÖ tamamen bütün üyeleri olsun, örgüt üyeleri olsun casuslukla ceza verilmelidir bunların hepsine.